Şimdi abi bir diğer mesele bence ibretlik bir durum. Ee, bu resmen kendi kalelerine gol de oldu. Ee, yandaş böyle gazetelerde bunu me- şeye taşıdılar.
Mossad ajanlığı mevzusu mu?
Evet, Mossad ajanları, muhbirleri ya da e, mevzusu. Yani adamın e, kılık kıyafeti ortada. İç- İçeri alınan kadının da, adamın da, e, diğerlerinin de. E, Hatay'da vaazlar falan verdiği ortaya çıkıyor. Yani baştan beri bu sığınmacı ve kaçaklar mevzusuna bizim karşı olmamızın nedeninin yegane şeyi Türk milletinin e, emniyeti, güvenliğidir. Şimdi bu kadar kontrolsüzce içeri aldığın kimseler, bak bir de bunlar Filistinli, hani Suriyeli de değil. Yani yarın bir gün Suriye ile biz ters düşebiliriz. O zaman Esad Türkiye'de
Yarın bir gün Tür- Suriye ters mi <laughs> düşeceğiz?
yani zaten düştük de hani şey anlamında diyorum. Yani sıcak savaşa varabilecek bir problem yaşayabiliriz. Es
De facto sayılır yani.
sayılır evet. Yani şey anlamında diyorum. Çok daha gerilimin arttığı bir senaryoda e,
Ya sen El Muharabat'ın burada ağları yok mu sanıyorsun?
var işte onu diyorum.
İstihbarata dibine kadar var.
Var, dibine kadar var. Yani
Var, bütün terör örgütlerim var. Tahrir el Şam gibi böyle e, cemaat diye şey yaptırılmaya, yedirilmeye çalışan terör örgütlerinin bile hilafet çağrısı yapabilecek, kongre salonları doldurabilecek, Türkiye'den vilayet diye bahseden örgütlerin şeyleri var, yapılanmaları var.
evet ya
Mossad'ın da vardır, C I A'nin de vardır, B N D'nin de vardır, var.
ya bunu bu kadar
Çiftlik gibi, çiftlik gibi ortam.
görmüyorlar mı? Bu kadar sen kontrolsüz kaçak sığınmacı alırsan.
Görmekle alakası yok. Sen bir kere aldıktan sonra artık uyuyan hücreler artık abi geçmiş olsun. Yani kontrolden çıkan o mevzular. Bir kere zaten sen açık kapı politikası uyguladın. Yani sonradan içeride bir, Fransa'daki bir işte göçten sonra içeride sıkıntı olduğundan değil ki.
Evet, doğru.
Sen daha tam hakim değilsin. Biz bunu rahmetli Adil Serdar Saçan'la organize şeyin başında biliyorsun.
Evet.
Fethullahçıları, Adnancıları ilk operasyon yapan. Veryans'ın da yayın duruyor bizim. Gidin bakın şey sığınmacılar. Veryans'ın Erlik, Adil Serdar Saçan yazın çıkar herhalde. Orada kendisi anlatıyor. Yani burada Arapça bilen elemanların devşirilmesi gerekiyor. Ee, ve burada ciddi ayrı bir yapılanmayla bunları kontrol edilmesi gerekiyor. Emniyette ayrı bir birim kurulup da işte bunlarla ilgilenilmesi gerekiyor falan gibisinden. Onda tespitleri var. Organize suç konusunda. O zaman da şey vardı. E, bu Urfa'da şey yapan, dolar dağıtan şeyler vardı. E, bir e, çete vardı konvoy halinde, hatırlıyorsun. Millete dolar dağıtıyordu.
beş yüz on beş mi?
Urfalılara da <sighs> onlardan mı bilmiyorum. Onlardan değildi galiba.
Hı.
Ayrı bir çeteydi. Yani Suriye'den zaten bir mafya, bir örgüt olarak Suriye'de nam salmışlar.
Hı.
Urfa'ya topluca iltica etmişler. <laughs> Nasıl oluyorsa artık. <laughs> Yani o kadar duayen bir göç ülkesiyiz yani. <laughs> Adamlar şey halinde göç ediyorlar. Örgütü komple taşıyorlar böyle. İşte dolar atıyorlar Urfalı. Urfalılar en son dövdüler bunları. Yani kadınların üzerine para atıp böyle dolar atarak bir şeyler söyledi. Urfalılar da dövdüler bunları kenara çekip. Hatta ondan sonra yine ortalığı karıştırmaya çalıştılar. Sığınmacı kardeşlerimiz dayak yedi falan diye. Videolar ortaya çıkınca hemen <laughs> böyle geri vitese basıp silmişlerdi. Yani o zaman bile konuşulmuştu bu, düşün.
Evet.
Yani ora, buralar yine iyi bak. Hani buralar yine iyi, yine az, az azıcık şey yapabilir bir operasyon falan. O taraflar yabancı ülke gibi. Güneydoğu, Urfa, Diyarbakır.
Buradaki sığınmacı göçten sonra Hatay. Gerçi tam depremden sonra biraz şey yine değişti orada da yapı.
Cirit atıyorlar.
Yani abi kontrol dışı.
Evet.
Ciddi manada kontrol dışı. Tükettiklerini bilmiyorsun. Sosyal ağlarına bir kere hakim değilsin. Ayrı bir ağları var. Dile hakim değilsin zaten. Birçok şeyi bir sonradan görüyoruz.
Abi daha
TikTok'ta falan kesişim noktamız yok, anladın mı? Ondan sonra bakıyorsun bunlara özel yayın yapan D V gibi kuruluşlar var.
bak daha
Arapça profesyonel sabah akşam yayın yapıyor adamlar.
aynen öyle.
Ne yayın yaptığını bilmiyoruz.
Şimdi
Bir tane bu Suriyeli kanal var bizim gerizekalı muhaliflerin Twitter'da işte sırf bize e, şey olsun diye.
o Orient mi?
Artık her ne boksa ya. Vallahi isim de umurumda değil.
Kapandı adı.
Her ne sikimse artık. Bunları destekledikleri böyle şey vardı, medya kuruluşu. Çocuk çıktı ne dedi? Bunların e, affedersin elini ayağını öptüğü bir tane velet vardı. Veledi zina vardı. Ne dedi? Hakan Fidan o zaman şeye gitmişti Hulusi Akar'la. Rusya görüşmeye falan yine bu Suriyeli konusunda. Ya siz dedi bize sormadan nereye gidiyorsunuz dedi.
Hmm,
<laughs> Biz bunu sonradan şey yaptık, öğrendik. İlk başta Arapça yapmış bunu.
evet.
Bize sormadan nereye? Sen kimsin amına koyayım ya? Sen kimsin? Biz bu ağlara hakim değiliz mesela. Medyaya hakim değiliz. Anlatabiliyor muyum?
Şöyle bir sıkıntı da
Yani sıkıntı bini bir yani hangisine hakim olacak? Bir de adamlar tarikatlaşma da var. Yani bireysel olarak da değiller.
tabii tepki gösterenler oldu ya.
Aşiretleme şeyleri var. Tarikat şeyi var. Adam tarikatı bir devşirir. Cemaati bir devşirir. Hizbut Tahrir.
Aynen öyle.
Hizbut Tahrir artı C I A eşittir ne? Karışıklık, başka bir şey değil. Ben sana söyleyeyim.
Aynen öyle. Ee, ona tepki gösterenler oldu ya, bu geldi burada Vehhabiler şey yapıyor. Suriye e, yani Arapça vaaz veriyor Suriyelilere falan diye bu cübbeli mübbeli konuşuyordu ya geçtiğimiz yıl.
Selefiler hakkında tabii cübbeli çıktık konuşuyor.
Evet.
Yani cübbeli çıkıp konuşuyorsa anla. Yani orada bir kamuoyu hazırlanmaya çalışıyor demek ki. O zaman ben hatta Space'te açmıştım. Bunu konuşalım edelim diye. Kimse de konuşmamıştı o Space'te. Hatırl- hatırlayanlar vardı. Bir tek ben konuşuyordum. Herkes çağırmış, kimse konuşmuyordu sizde. O meşhur Space vardı. E, cübbeli ne anlatıyor diye.
Evet hatırlıyorum.
Mesela o zaman <laughs> o zamanki konu oydu mesela.
Hatırlıyorum. Evet. Şimdi şöyle bir durum da var abi. iki bin on birden alacak olursak bak on üç yıl e, olmuş vaziyette bu meselede. Daha biz aslında ikinci, üçüncü nesli görmedik. Şimdi
Bahadıran, Bahadıran'ın o konuda çok iyi tespitleri var. Bahadıran Dinçarslan.
doğrudur. Kayıp nesil e, durumuyla karşılaşacağız. Yani maalesef.
İkinci nesilden bahseden, göçün ikinci neslinden adam buraya hakim.
Evet.
Türkçesi iyi, burada okumuş. Anladın mı?
Ama buraya aidiyeti yok. Suriye'ye aidiyeti yok.
Aha.
Bu adamın aidiyet hissedeceği buna bir örgüt bilmem ne yaklaştığı anda bu adam aidiyetini oraya şey yapacak.
Tam dublajlık eleman ya. Bir de şey içinde kaybolabiliyor işte, halk içinde kaybolabiliyor.
Evet.
Halkın şeylerini biliyor.
Aynen öyle. Şeyin
Şiveni bile biliyor yani. Ağzını bile biliyor.
ya şöyle bir durum var. Bak bu IŞİD patlak verdiğinde Avrupa'dan pek çok cihatçı katıldı ya. Bunlar hep oradaki işte kayıp nesillerde. Özellikle Belçika'dan, Fransa'dan e, gidenler. Yani orada doğup büyümüş. Anası babası belki seküler, belki hani mütedeyyin ama Fransa ile Belçika ile sorunu olmayan e, aileler. Ama bunlar bak kendilerini o ülkeye ait hissetmiyor. Ben Belçikalıyım, ben Fransalıyım demiyor. Ben diyor oradaki Müslümanım diyor ama Fransalı bilmem ne kimliğini reddediyor yani. E sonra oradaki e, kendi ata vatanı diyeceğim yani baba toprağına da ait hissetmiyor o devlete. Yani ben Iraklıyım da demiyor. Irak devletini de sevmiyor. Ben Lübnanlıyım bilmem neliyim de demiyor. Onu da sevmiyor. Bu adam abi bir recruit ediyorlar o e, propaganda videolarıyla şeyleriyle IŞİD'i bilmem nesi El-Kaide'si oradan. Diyorlar ki gel sen burada para da var, kadın da var, şey de var. Hani cihat da var. Saldıracaksın da silahın da olacak. Sana ev de vereceğiz, bilmem ne de yapacağız falan filan. Bir sürü şey cihatçı devşirdiler oradan, recruit ettiler. E, hepsi kayıp nesildi. Bir kısmı sonra IŞİD devrilince işte şey oldu. E, geri dönmeleri falan çok mevzu oldu. Şimdi Türkiye açısından böyle bir problem var. Bak iki bin on birde anası babası gelmiş çocukları düşünelim. Türkiye'de okuyor, büyüyor, yetişiyor. Şu an belki ilkokulda olacaktır, belki olmayacaktır. E şeyi hesap et. Bu çocuk şimdi büyüdü, yirmi yaşına geldi, yirmi beş yaşına geldi. Kendisini Türkiye'ye ait hissetmeyecek. Kendisini Suriye'ye ait hissetmeyecek. Bir şey patlak verdi diyelim. Ee, bu devşirmesi en e, muhtemel kişi bu çocuk olacak. Türkçesi iyi olacak, Arapçası iyi olacak. Evde Arapça konuşulduğu için. Türkçeyi okulda okulda sokakta öğrendiği için Türkçesi iyi olacak. Hem çevreyi bilmem neyi de bilecek. Al sana uğraşacağım bir dert. Her yere girip çıkar. Vatandaşlığı bilmem nesi de olacak. Kendisine ait hissetmese de bizim devletimiz maalesef ki A K P iktidarı e, belediye dağıtır gibi dağıttığı için vatandaşlığı. Böyle bir problemle karşı karşıya olacağız yani gelecekte de. E işte bu Mossad ajanları da yakalananlar da bunun canlı kanlı örneği. Yani e, ne kadar devşirmeye, tipinden kılığından bilmem nesinden anlaşılmıyor bu şey. Devşirilmeye ne kadar müsait bir hale getiriyorsun sen ülkenin içindeki insanları. Ve bunlar da Filistinli, belki son zamanlarda geldi. Yani hemen hemen hepsi Filistinliymiş.
Ya bu bildiğim kadarıyla üç yıldır süren bir şey operasyon. Hani Mossad'ın hücrelerine yapılan operasyonlar. iki üç yıldır sürüyor bu mevzular.
Doğrudur.
Ama tabii ki de senin şeyin arttıkça terör örgütlerinde, istihbarat örgütlerinde, işte yabancı kuruluşlarında ülkendeki etki ajanları cirit atacaktır yani.
Tabii.
Ne bekledin, ne olacak sandın? Biz bunu ta ben ilk şeye girdiğimden beri anlatıyorum.
Evet.
Sosyal medya. Kaç yıl oldu? Yani bu adamların bir aidiyet duygusu yok yani. Siz yine ne Osmanlı hayallere kapış, kapılmış siktir boktan bir hayal görüyorsunuz ama öyle bir dünya yok yani. Sana yani biat edecek veya işte senin hayal, bunların ütopik bir şey hayali var ya, ümmet kardeşi, öyle bir şey yok. Adam öyle bir şey görmüyor. Parasına bakıyor. Parayı basmış zaten Mossad da parayla şey yapmış bunlar. Bunlar ajan bajan derken hani şey algılanıyor. James Bond falan gibi bir şey algılanıyor.
Yok, muhbir de denilebilir.
Bunlar da paraya basıp etki eleman.
Aynen öyle.
Eleman. Angaje edilmiş elemanlar bunlar.
Evet.